Perfect harmony. Not all stories have happy endings.
Merhaba oyun severler. Videonun başından da anlayacağınız gibi oyunsuz çıkan konsollar hakkında birkaç şey söylemek istedik. Sony State of Play etkinliği hakkında zaten konuşmuştuk. Yine kısaca Sony'den bahsedip diğer oyunsuz konsol olan Xbox Series X ile devam ederiz. Sony yakın zamanda yeni nesil oyun konsolu olan PlayStation 5'i duyurdu. Duyurdu da duyurmasına içine oyun koymayı unuttu. Bu yıl gerçekten de her şeyiyle enteresan bir yolu olmaya devam ediyor. İlk Sony etkinliğinde gösterilen, daha doğrusu gösterilmeyen oyunları görünce ağzımız açık kaldı. Eskiden Sony yeni bir konsol yaptığında heyecanlanırdık. Yeni konsolda oynayacağımız oyunları görünce borç harç para biriktirir, yeni çıkan konsolu alma hayalini kurardık. En kötü ihtimal konsol alan arkadaşlarımıza yanaşır, okul sonrası koşa koşa arkadaşın evine gider, oyun oynar. Şimdi ise bunlardan uzak, sessiz sedasız yeni konsolla selamladı. Sony yapmış olduğu etkinlikte fazlasıyla bağımsız oyunlara yer vermiş olması bizleri mutlu etse de bu bağımsız oyunlarda hem atmosfer olarak hem de oynanış olarak birbirine benzeyen kopya oyunlardan öteye geçemedi. Sony PlayStation 5'e özel oyun olarak sadece Godfall'ı bizlere gösterdi. Ama o da büyük ihtimalle bekleneni vermeyecek. Yayınlanan oynanış videosuna baktığımızda bunu görmek için müneccim olmaya gerek. Teknik özellikler bakımından harika bir konsol yapıyorsun ama yaptığın bu konsolun gücünü ispatlayacak, zorlayacak bir tane oyun yok. Sony tarafında durumlar bu haldeyken gözlerimiz Xbox'a çevrildi. Xbox belki hayatındaki en büyük fırsatı yakaladı. Sony tarafında ele avuca gelecek bir oyun yokken hem de fiyatı ateş pahası olacakken Xbox ne yaptı? Koca bir hiç. Sony iyi kötü Godfall'ı göstermişken Xbox onu bile gösteremedi. Xbox tanıtımında Halo Infinite bizlere gösterilince grafiksel anlamda büyük bir hayal kırıklığı yaşatınca büyük eleştiri aldı. Xbox kızmayın düzelteceğiz, daha iyisini yapacağız diyeceğine ne yaptı? Kalktı Halo'yu 2021'e erteledi. Yok ulan size oyun, işinize gelirse dedi. Deliye bak sen ya. Lan ne yapacağız o zaman bu konsolda? Tetris Effect mi oynayacağız? Dedik ki sonradan bir özel oyun çıkartır gönlümüzü alırlar. Ama gel gör ki o da yalan oldu. Xbox Wire baş editörü olan Will Tuttle, Xbox'ın piyasaya sürülmesiyle birlikte Xbox'a özel yeni bir oyun olmayacağını açıkladı. Peki ne olacakmış? Gears 5, Ori, Forza Horizon 4 ve Destiny 2 gibi 40 farklı oyunu yeni konsola özel olarak optimize edeceklermiş. Tamam da biz bu oyunları zaten Game Pass ile bilgisayarımızda rahatlıkla oynayabiliyoruz. Oynadığımız oyunları neden bir daha oynamak için o kadar para verelim? Madem yeni bir oyun çıkartamayacaksın, ne diye yeni konsol çıkart? Hem Sony tarafı olsun hem Xbox tarafı olsun yeni nesil konsollarda birbirine üstünlük sağlamak istiyorlarsa muhakkak elle tutulur bir oyun çıkarmak zorundalar. Yoksa kimse daha önce oynadığı oyunları sırf koltukta oturup oynamak için o kadar para vermez. Peki neden böyle oldu sorusunun cevabı nedir? Sonuçta iki firma da alanında ciddi başarılar yakalamış iki büyük dev. Nasıl olur da oyunsuz konsol yapmak gibi bir olayın içine girerler? Tabii ki bunun net cevabını vermek zor. Ama bazı sebepleri sayabiliriz tabii ki.
Bize göre bunun en büyük sebebi değişen oyun sistemi. Bulut sistemi yavaş yavaş oyun dünyasında yerini alıyor. Bunun bir sonraki aşaması da herhangi bir platforma parasını verip aldığımız bir oyunu neden bir daha satın alıp başka bir platformda oynayalım sorusudur. Yeni nesil konsollara oyunsuz çıkmasının belki de sebeplerinden biri budur. Kim bilebilir? Eğer öyleyse ki inşallah öyledir, bu gelişme en çok oyuncuların işine gelir. Artık oyunlara değil platformlara para vereceğiz gibi. Game Pass buna güzel bir örnek ve önder olmuş durumda. Tüm bu sürecin nereye varacağını görmeden yeni nesil konsol almak bizlere mantıklı gelmiyor. Bakalım ilerleyen günlerde oyun dünyasında daha neler olacak. Belki de koca koca adamlar gereksiz rekabeti bırakır ve özgün kaliteli projeler için düşünmeye başlar. Kim bilir? Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.